Allah Resulü şöyle diyor. Mahşer yerinde bir kul hesaba çağrılır. Melekler onun koluna girerler, onu hesabın olacağı yere getirirler. Allah Celle Celaluhu onun hesabını görür. Ve meleklerine der ki, bunu alın cehenneme götürün. Hadiste Resulullah diyor ki, o adam saçından sakalından sürüklenerek cehenneme götürülürken döner döner hesabının görüldüğü yere bakar. Bazı kardeşlerimiz bu hadisi anlatırken döner döner Rabbine bakar diyor. Allah mekandan münezzehtir. Döner döner hesabının görüldüğü yere bakar. Her şeyi bilen Allah bildiği halde meleklerine der ki, o kuluma sorun, niçin dönüp dönüp geriye bakıyor? Melekler o kula sorarlar, o cehenneme götürülen kula. O da şöyledir. Ben Allah'ı dünyada merhametli bilirdim. Hocalar, alimler Allah'ı anlatırken Allah merhamet sahibi dediler. Allah affedici dediler. Allah bağışlayıcı dediler. Ben de bekliyorum. Rabbime dönüp dönüp hesabımın görüldüğü yere bakıyorum. Bekliyorum ki Allah seni affettim, gir cennetime desin. Ve Cenab-ı Hak döner şöyledir. Ben kulumun zannı üzereyim. Kulum beni nasıl bilirse ben de öyleyim. Haydi o kulumu götürün cennetime koyun. Allah'ın merhameti. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri merhametlilerden eylesin.